Yukarıda verilenlere göre x y çarpımının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? X çarpı y'nin alabileceği en küçük değeri değerlendirelim. iki kere dört sekiz. Fakat eşitlik yok arkadaşlar. Çünkü iki de eşit fakat dört de eşit değil. Çarpımları sekiz olamaz. En büyük değer için bir değerlendirme yaptığımızda beş kere üç on beş. Fakat on beş de olamaz. Çünkü üçe eşitlik yok. üç kere beş on beş fakat burada eşitlik yok. Dikkat edin. Demek ki bizim sayılarımız, yani çarpımımız sekiz ile on beş arasında dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört olabilir. altı tanedir. altı farklı tam sayı değerine ulaşabiliriz. Yukarıda verilenlere göre x y çarpımının birbirinden farklı tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bu soruda x y çarpımının alabileceği değerleri önce bulacağız, sonra toplamlarına bakacağız. İki çarpımın alabileceği maks-, maksimum değer dört kere iki sekizde karşılığını buluyor. Eksi çarpı eksi artı. Dikkat edelim. İkisi de eşitliğe sahip olduğu için küçük eşittir sekiz. Minimum değer için bakınız üç çarpı eksi iki eksi altı. Daha küçük bir sayıya ulaşamıyorum ama eşitlik yok üçte. Demek ki eksi altıdan daha büyük. Bu sayıları tek tek yazdığımda eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizi görüyoruz. Bu farklı değerlerin toplamını bulmak için tek tek toplayacağız. Fakat toplama göre terslere dikkat edin. Eksi beş artı beş, sıfır. Eksi dört artı dört, sıfır. Eksi üç artı üç, sıfır. Eksi iki artı iki, eksi bir artı bir. Geriye sadece üç değer kaldı. altı, yedi daha, on üç, sekiz daha, yirmi bir. Yani cevabımız Ceyhan. Y bir tam sayı olmak üzere x bölü sıfır virgül sekiz eşittir y ve üç küçüktür x küçüktür beş olduğuna göre y'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Burada y'nin tam sayı olduğunu hatırlatıyoruz. Y'yi daha açık yazabilmek için ondalıklı sayıdan kesire geçiyorum. sıfır nokta sekiz yerine sekiz bölü on yazıyorum. Ardından sekiz bölü onu ters çevirip çarpıyorum. Yani on bölü sekiz çarpı x eşittir y. Küçük bir sadeleştirme işlemi yapalım. beş x bölü dört eşittir y. Yani bana x ile ilgili bir bilgi verilmiş. beş x bölü dört ile ilgili bir bilgi soruluyor. Bu eşitsizliği beş ile genişletiyorum. Yani on beş küçüktür beş x küçüktür yirmi beş. Ardından dörde bölüyorum her parçayı ve eşitsizlik değişmiyor. on beş bölü dört küçüktür beş x bölü dört küçüktür yirmi beş bölü dört. Elde ettiğim bu değer Y'ye eşit. Yani artık y hakkında konuşabilirim. on beş bölü dörtten büyük. Yani kaç olabilir? on altı bölü dört olabilir. Yani dört. yirmi bölü dört olabilir. Yani beş. yirmi dört bölü dört olabilir. Yani altı. Bundan daha büyük veya daha küçük değerlere ulaşamaz. dört artı beş dokuz. altı daha on beş. Cevabımız Ceyhan. Yukarıda verilenlere göre y'nin alabileceği değerlerin en geniş aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bizden y isteniyor. O zaman y'yi yalnız bırakmak bir çözüm olabilir. üç x eksi y eşittir bir. Y karşıya geçer. üç x eşittir bir artı y. biri sol tarafa alırız. üç x eksi bir eşittir y. Yani üç x eksi bir hakkında bir fikir elde edersek y hakkında konuşabiliriz. X hakkında bir bilgimiz var. iki küçüktür x küçüktür üç. Bu eşitsizliği üç ile genişletiyorum. Yani her bir parçasını üç ile çarpıyorum. altı küçüktür üç x küçüktür dokuz. Fakat benim elimde üç x eksi bir var. Demek ki her bir parçadan bir çıkaracağım. beş küçüktür üç x eksi bir küçüktür sekiz. üç x eksi bir değeri y'ye karşılık geliyor. Yani y beş ile sekiz arasında yer alıyor. Cevabımız Adana. X negatif reel sayıdır. Aşağıda verilenlere göre y'nin alabileceği değerlerin en geniş aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. X negatif reel sayıdır demek, x küçüktür sıfır demektir. Bunu bir kenara not ediyoruz. Bizden y ile ilgili bir bilgi istendiğinden y'yi yalnız bırakmak faydalı olabilir. X artı y eşittir eksi yedi, y eşittir eksi yedi eksi x. X'i karşı tarafa atıyorum, eksi. Yani eksi yedi eksi x'i bulmak bizi sonuca götürecek. Birinci eşitsizlikte x eksi bir küçük eşittir üç x artı beş yazılmış. Eksi x içeren bir ifadeye sahip olduğum için üç x'i sola alıyorum. X eksi üç x küçük eşittir beş artı bir. Eksi iki x küçük eşittir altı. Eksi x küçük eşittir üç. Bize verilen bilgide x'in negatif reel sayı olduğunu biliyoruz.
Eksi x ise pozitif olacaktır. Büyüktür sıfır. Yani bize verilen ifadede sol tarafa sıfır yazıyoruz. Eksi x büyüktür sıfır. Bizden istenen ifade eksi yedi eksi x olduğu için bu eşitsizliğin her bir parçasından yedi çıkarıyorum. sıfır eksi yedi eksi yedi. Eksi x eksi yedi küçük eşittir üç eksi yedi eksi dört. Eksi yedi ile eksi dört arasındaki sayıları arıyoruz. Bu sayılara dört dahil fakat eksi yedi dahil değil. Cevabımız Edirne. A ve B tam sayıdır. A artı B bölü B eşittir beş. on iki küçüktür A artı iki B küçüktür yirmi altı olduğuna göre A artı B toplamı en çok kaç olabilir diye sorulmuş. Bize verilen ilk ifadede B'yi karşıya atıyoruz. A artı B eşittir beş B. Bizden istenen ifadenin A artı B olduğuna dikkat ederseniz beş B'yi bulmamız gerektiği açık. Bize verilen ikinci ifadede A yerine dört B yazacağız. Çünkü A artı B eşittir beş B ise A eşittir dört B. A artı iki B eşittir altı B olacak. Yani aradığımız ifade altı B'ye eşit. on iki küçüktür altı B küçüktür yirmi altı. Bu eşitsizlikte B'nin alabileceği en büyük değer dörttür. B'nin tam sayı olduğunu unutmuyoruz. Bizim aradığımız ifade A artı B beş B'ye eşit olduğu için beş B eşittir yirmi diyebiliriz. Yani cevabımız Ceyhan. A kare küçüktür A ve iki A artı B eşittir on beş olduğuna göre B'nin alabileceği kaç tam sayı değeri vardır diye sorulmuş. Bize verilen ifadede bir sayının karesi kendisinden küçüktür denilmiş. Bu çok rastlanır bir durum değil, özel bir durum. Yani A basit kesirdir. Basit kesir demek bir ile sıfır arasında yer alan sayılar demektir. Bizden istenen ifadede iki A var. Demek ki bu eşitsizliği iki ile genişleteceğim. sıfır çarpı iki sıfır küçüktür. iki A küçüktür iki. sıfır ile iki arasında kaç farklı tam sayı değeri var? Yalnızca bir tane. sıfır, bir, iki. Demek ki iki A eşittir bir. Bu durumda B eşittir on dört olacaktır. Kaç tam sayı değeri alır? Yalnızca bir tane diyoruz. Cevabımız Denizli.
Yukarıda verilenlere göre A kare, B kare ve C karenin alabileceği değerlerin aralıkları aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Püf noktamız bir sayının karesinin negatif değer alamayacağıdır. A kare on altıdan küçük olabilir çünkü dörde eşit değil, karesi de on altıya eşit olamaz. Büyük eşittir sıfır diyoruz. Eksi iki ile dört arasında sıfır değeri olduğunu unutmayınız. Yani sıfır ile on altı arasında değer alabilir. sıfırda eşitlik var, on altıda eşitlik yok. B kare için iki ile üç arasında sıfır değeri olmadığından sıfıra bakmıyoruz. Direkt karelerini alıyoruz. dört küçüktür. B kare küçük eşittir dokuz. C kare için de negatif bir sayıdan bahsedemeyiz. Yani pozitifleri düşüneceğiz. C kare küçük eşittir dört. Eksi ikinin karesi dört. Büyük eşittir bir. Eksi birin karesi bir. Yani bir ile dört arasında. Kontrol ettiğimizde Bursa'da sıfır ile on altı arasında on altı hariç sıfır dahil, dört hariç dokuz dahil, dört ile dokuz arasında, bir ile dört arasında bir ve dört dahil olduğunu görüyoruz. Yani cevabımız Bursa. Eksi iki küçüktür x küçük eşittir beş olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şıklarda x küp ifadesine rastlıyoruz. X küp x'in üçüncü kuvveti, yani tek kuvveti. Bir sayının tek kuvveti negatif olabilir. Yani eksi ikinin küpü eksi sekiz olarak yazılabilir. Eksi sekiz küçüktür x küp küçük eşittir yüz yirmi beş. Bu soru için ikinin küpü eşittir sekiz ve beşin küpü eşittir yüz yirmi beş olarak hatırlamanızı istiyoruz. Eşitliklerde dikkat edelim. Eksi sekiz küçüktür diyor. Yani eşitlik yok. Edirne değil, Ceyhan'ı işaretlememiz gerekiyor. Kendisi ile iki fazlasının çarpımı karesinin on beş fazlasından küçük olan doğal sayıların toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bir problem sorusu. Kendisi x olsun. Sayıyı bilmediğimiz için x diyoruz. iki fazlası x artı iki çarpımı dediği için çarptık. Karesinin yani x kare on beş fazlasından x kare artı on beş küçük dediği için küçüktür diyoruz. Artık eşitsizliği çözme zamanı geldi. Parantezi açıyoruz. X kare artı iki x küçüktür x kare artı on beş. Bir eşitsizliğin her iki tarafından aynı sayıyı çıkartırsak eşitsizlik bozulmaz. Yani x kareleri silersek eşitsizliği tekrar yazabiliriz. iki x küçüktür on beş.
iki x küçüktür on beş eşitsizliğini sağlayan doğal sayıların toplamını arıyoruz. X yerine yedi yazabilirim. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Sıfırdan küçük doğal sayı yok. birden yediye kadar doğal sayıların toplamı Gauss formülüyle yedi kere sekiz elli altı, yarısı yirmi sekiz olacaktır. Cevap Adana. Gauss formülü bilmeyenler için yedi artı altı on üç, beş daha on sekiz, yirmi iki, yirmi beş, yirmi yedi ve yirmi sekiz cevabına ulaşmak mümkündür. Bir tam sayının yedi fazlasının yarısı aynı sayının beş eksiğinden küçüktür. Buna göre bu sayı en az kaç olabilir diye sorulmuş. Bir tam sayı dediği için x diyoruz. yedi fazlası x artı yedi. Bunun yarısı x artı yedi bölü iki. Aynı sayının dediği için yine x diyoruz. beş eksiği x eksi beş. Küçüktür dediği için küçüktür işaretini yazıyoruz. Artık eşitsizliği yazdığımıza göre çözebiliriz. Bölü iki karşıya çarpı olarak geçer. X artı yedi küçüktür. iki çarpı x, iki x, iki çarpı beş on. iki x eksi on. X'i yalnız bırakmak için küçük x'i büyük x'in yanına gönderiyoruz. Eksi onu da sol tarafa alalım. on artı yedi küçüktür iki x eksi x. on yedi küçüktür x olarak yazdık. Daha rahat okuyabilmek için x büyüktür on yedi diyoruz. on yediden büyük en küçük sayıyı arıyoruz en az dediği için. on yediden büyük bir sayı en az on sekiz değerini alabilir. Cevabımız Adana. A şehrinden B şehrine iki farklı yoldan gidilmektedir. Birinci yol iki x eksi elli, ikinci yol x artı yetmiş kilometre olarak verilmiş. Birinci yolun uzunluğu ikinci yoldan daha fazla olduğuna göre birinci yolun alabileceği en küçük değer sorulmuş. Eşitsizliği bir yazalım. Birinci yol yani iki x eksi elli ikinci yoldan daha fazla yani x artı yetmişten daha fazla olduğuna göre x'i inceleyelim. X sol tarafa gelsin, eksi elli sağ tarafa. iki x eksi x büyüktür yetmiş artı elli. X büyüktür yüz yirmi. X büyüktür yüz yirmi olduğuna göre birinci yol yani iki x büyüktür iki yüz kırk. elli eksi iki yüz kırk eksi elli olacak. iki x eksi elli büyüktür iki yüz kırk eksi elli. Bu da yüz doksan demektir. Bizim yolumuzun uzunluğu yüz doksandan büyük. yüz doksandan büyük en küçük sayı ise yüz doksan birdir. Cevabımız Ceyhan. A, B, C birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Aşağıda verilenlere göre A artı B artı C toplamı en az kaçtır diye sorulmuş. İlgilendiğimiz tüm sayılar pozitif olduğu için B'yi karşıya atmak, C'yi karşıya atmak sorun olmaz. Yani paydayı karşıya atabiliriz. Eşitsizliklerde pozitif sayılarla çalışmak kolaydır. A artı üç B büyüktür sekiz B. B artı iki C küçüktür dokuz C. Artık A'yı yalnız bırakabiliriz. A büyüktür sekiz B eksi üç B. A büyüktür beş B. Benzer şekilde B küçüktür dokuz C eksi iki C. B küçüktür yedi C diyebiliriz. Elde ettiğimiz sonuçları bir araya getirelim. A büyüktür beş B, B küçüktür yedi C diyoruz. B yerine bir yazdığımızda A yerine altı yazabiliyoruz. Çünkü A büyüktür beş oluyor. Bu durumda beşten büyük pozitif tam sayı en az altı olabilir. Benzer şekilde B yerine bir yazdığımızda C yerine tüm pozitif tam sayıları yazabiliriz. Mesela bir yazabiliriz. Fakat birbirinden farklı dediği için bir yazamıyoruz. Onun yerine ikiyi tercih ediyoruz. Bu durumda bir küçüktür yedi C olduğundan C eşittir iki olabilir. Sonuçları bir araya getirelim. A eşittir altı, B eşittir bir, C eşittir iki için toplamları dokuz olabilir. En az kaçtır diye sorduğu için cevabı dokuz olarak işaretliyoruz. En çok kaçtır deseydi burada C yerine bir milyon yazardık ve çok büyük bir rakama ulaşabilirdik. Fakat en az kaçtır dediği için şartları zorladık. Yukarıdaki eşitsizliği sağlayan x doğal sayıları kaç tanedir diye soruyor. Bize verilen ifadede basit kesirlere dikkat ediniz. üç bölü beş basit kesirdir. Basit kesirlerin kuvvetleri gittikçe küçülür. üç bölü beş basit kesir diye bir kere daha vurgulayalım.
Eğer birden büyük bir sayı olsaydı iki x eksi bir küçüktür beş x eksi yedi diyecektik. Fakat basit kesirlerde bu durum terse dönüyor. iki x eksi bir büyüktür beş x eksi yedi oluyor. Yani basit kesirlerin kuvvetleri arttıkça değerleri düşüyor. X'i yalnız bırakalım. Eksi yedi sol tarafa artı olarak geçer. yedi eksi bir büyüktür. iki x sağ tarafa eksi iki x olarak geçer. beş x eksi iki x. altı büyüktür üç x. Devam ettiğimizde her iki tarafı artı üçe bölüyoruz. iki büyüktür x. Daha düzgün okumak istersek x küçüktür iki. Doğal sayılar dediğinden x sıfırdan büyük eşit olacak. Çünkü sıfır bir doğal sayıdır. X'in alabileceği değerler sıfır ve birdir. Kaç tanedir diye sorduğundan cevap Adana.